Aa, bunu hatırladınız mı? Bu benim bahçemde yetiştirdiğim dev havuç. Yayladaki havuçların en büyüğünü ben yetiştirmiştim, öyle değil mi Bunny?
Hayır, en büyükleri benim kendi bahçemde yetiştirdiklerimdi. Doktor Greatberry ile beraber yetiştirmiştik onları.
Evet ama onlar satılmak için üretilmişti.
Ve şu gökyüzünden düşen yıldızdan yardım almıştınız.
Çocuklar, kavga etmeyin. Bu hikayeyi pek iyi hatırlamıyorum. Devam et Periwinkle. Bize sebze doktoru Doktor Greatberry'den bahsediyordun.
Ha, çürümüş bir havuç. Ezik üst kısım. Evet, sanırım haklısınız Doktor Greatberry. Bu havuç kesinlikle çok hasta. Bütün havucu gömmemiz gerekiyor. Onları üç gün limon suyunda bekletelim, sonra yeniden ekelim.
Harika. Lahana yapraklar. O haklı. Harika bir iş genç dostum.
Doktor, sizce bütün ürünler hasta mı?
Merak etme Flora. En kısa zamanda ürünlerin tekrar büyüyecek.
Ha, teşekkür ederim doktor. Sizsiz ne yapardım bilmiyorum. Yakında yağmur yağacak ve bütün bahçeler suyla dolacak. Çok meşgul olmalısınız. Öyle değil mi?
Çok meşgulüm ama harika bir yardımcım var. Periwinkle'dan daha iyi bir yardımcı bulmayı hayal bile edemem.
La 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 la.
Hey, biraz yavaşla. Ben senin kadar genç değilim.
Bu havuçlara bakmam gerekiyor. Babama gün batmadan önce evde olacağıma söz verdi. Bu gece kayan yıldızları izleyeceğiz.
Benim çilek suyumu çok sevdiysen sana ve ailene biraz yapacağım. Bu gece içebilirsiniz. Hı? Aa.
Ha, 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 ha.
Ne, ne, bu da ne? Bana ne yapıyorlar?
Aa, aa, e, şey doktor, e, ne oldu? Bir şey mi vardı?
Büyük Bahçıvanlar Konseyi yeni büyütme formülümü reddetmiş. Beni altı kez reddettiler Periwinkle. Büyük bir hayal kırıklığı yaşıyorum. Asla ünlü bir bahçıvan olamayacağım. Bütün dünyada ünlü olmak istiyorum. Senin yaşındayken Periwinkle, ilk yeni sebzelerimi üretmiştim. Kırmızı brokoli.
Ama siz zaten bahçelerde harika şeyler yapıyorsunuz. Sebzelerle, insanlarla konuşur gibi konuşuyorsunuz ve herkes sizi çok seviyor. Gelin ve bu geceyi ailemle birlikte geçirin.
Ha.
Olur öyle değil mi?
Çok naziksin Periwinkle ama bu gece pek kayan yıldız izleme havamda değilim.
Onu biraz neşelendirmeye çalıştım ama beni dinlemeyecek kadar üzgündü. Çileklerin hastalandığı günden beri böyle çok üzgün ama hep onu kendine getirmek için bir şeyler yapmam gerekiyor.
Elinden geleni yaptığını biliyoruz Periwinkle.
Artık konuşmayı bırakın yoksa kayan yıldız gelmeyecek.
Bay Greatberry için üzüldüğünü biliyorum Periwinkle ama bu gece onun için bir şey yapamayız, tamam mı?
İşte bir tane görüyorum. Ve bir tane daha. Bak.
Ha?
Harika.
Vay canına, inanılmaz.
Hey, bunlardan bir sürü var.
Evet.
Çok güzel.
Olamaz, bu çok tuhaf. Bunlardan biri yaklaşıyormuş gibi.
Yo, olamaz. Sanırım haklısın. Bize doğru geliyor.
Baba! Baba, baba, sence bu nedir?
Oo. Bakın çocuklar, bu bir meteor, bir yıldız tozu parçası.
Şuna bakın.
Geri çekilin. Gidelim. Oradan çıkaralım.
Hayır, geri çekil. O çok sıcak, ona dokunmamalısın.
Hadi çocuklar, eve gidiyoruz. Yarın bu şeyle ne yapacağımıza karar vereceğiz, tamam mı?
Bir yıldız tozu parçası. Ha, bu kesinlikle harika.
Hayır, aslında bu bir felaket. Bütün kabaklarım mahvolmuş.
Sanırım en az benim kadar iyi uyumuşsun.
Aa, bütün gece uyanıktım. Şu şeyi düşünmeden edemedim. Peki çocuklar ne yaptılar? Uyumayı başarabildiler mi?
Günaydın baba, günaydın Zenya teyze.
Ah.
Ben kabağımı göstermek için doktora gidiyorum. Yani sanırım pek iyi durumda değiller. Bakar mısınız?
Periwinkle, henüz çok erken. Bence kardeşlerini uyandırmamak için dikkatli olmalısın.
Oo, çoktan kalktılar bile.
Ne?
Dışarıdaki fotoğrafçılarla konuşuyorlar.
Oo.
Ha?
Ha?
Aa.
Eminim bu işin arkasında uzay tavşanları vardır.
Düştüğünde her şey çok kötü sallandı.
Evet, biz de kaçıp saklandık ve sonra ben bağırdım. Sandalyelerin altına girin.
Hey, şu kameraları buradan götürün. Kim size benim bahçeme gelip çocuklarımla konuşma iznini verdi? Bahçemden çıkın lütfen.
Üzgünüz Bay Bellflower.
Komşularınız dün gece arayıp bize olanları anlattı.
Biz de gelip kendimiz görelim dedik.
Buna inanamıyorum. Şunu bilmelisiniz ki bu meteor benim bahçemde. Demek ki o bana ait. Uzay müzesine yazacağım. Bunu almaları için bir uzman isteyeceğim. Yani eğer daha fazla bilgi istiyorsanız bilim adamlarıyla konuşmalısınız.
Affedersiniz. E, son bir fotoğraf daha çekmek ister misiniz?
Aman tanrım. Meteor hikayene inanmakta çok zorlanıyorum Periwinkle ama bu kabakların taş ya da başka bir şey tarafından izlendiklerine hiç şüphe yok.
Ha, kabaklarımı yeni sebze festivaline sokmak istiyorum efendim.
Bu senin için büyük bir şok olmalı. Bakalım senin için ne yapabilirim?
Teşekkür ederim doktor. Üzerlerine badem yağı dökeceğim. E, başka ne yapmamı istersiniz acaba?
Aa, hayır Periwinkle, daha sonra ilgileneceğim. Aslında bugün kendimi pek iyi hissetmiyorum.
Doktor, hala mektuptan dolayı mı üzgünsünüz?
Hmm. Bir iki gün içinde iyi olurum Periwinkle. Sonra tekrar eski günlerimizdeki gibi çalışmaya söz veriyorum.
Bunu uzaylı tavşanların yaptığına eminim.
Uzaylı tavşanlar mı? Çok çizgi roman okuyorsun.
Belki bunu uzaylılar yapmış olabilir ama açıkçası bunun bizim bahçemize düşmüş olması biraz garip değil mi çocuklar ha? Bence bu yukarıdan bir mesaj. Bu çok açık.
Hayır, aslında mesaj pek belirgin değil. Hem neden uzaylı tavşanlar bizimle konuşmak istesinler ki?
Ben biliyorum. Çünkü biz çok zeki ve sevimli tavşanlarız.
Hayır, bu olamaz. Aa, buldum. Benim çok güzel olduğumu düşünüyor olmalılar.
Evet tabii, buna eminim.
Hayır, sebebi benim bu ormandaki en iyi mucit olmam. Ve onlarla irtibata geçebilecek tek kişi benim.
Onlarla konuşabilir misin?
Vay canına, bu harika Poppy.
Evet, ben de onlarla konuşmak istiyorum.
Ha, hemen dönerim. Aa, merhaba baba, nasılsın?
Tamam çocuklar, şimdi biraz yiyecek toplama zamanı. Belki biraz manzaramızı değiştirebiliriz.
Ama baba...
Yapmamız gereken çok çok önemli işler var.
Oo, demek ki öyle. Bence hiçbir şey bu gece pişireceğim mantarlardan daha önemli olamaz canım. Oo, işte Periwinkle.
Periwinkle, kabakların nasıl?
Ay, şey iyi olacaklar ama e, Doktor Greyberry'den pek emin değilim. Durumu pek iyi değil. E, onu bu şekilde görmek beni çok üzüyor ama.
Yalnızca biraz zamana ihtiyacı var evlat. Göreceksin, birkaç gün içinde yeniden kendine gelecektir. Gidelim. Yola çıkıyoruz, hadi.
Uzay tavşanlarıyla konuşmak için acele etmeliyiz.
Daha önce hiç bu kadar istekli mantar toplamamışlardı. Oh, aa, olamaz. Bütün pencereleri kapadım sanıyordum.
Aa babacığım bak, biri bizi ziyaret etmiş. Tekerlek izleri var.
Aa,
Sana yardım edebilir miyiz Poppy?
aa, olamaz. Biz dışarıdayken birileri evimize girmiş.
Oo!
Aa,
Hmm. Yok, hayır olamaz. Neden peki? Çalınacak hiçbir şeyimiz yok ki. Ha?
Evet var. Zinya'nın havuçlu kekleri var. Biliyorsun bir keresinde o burada yokken bir tane çalmıştım.
Hmm.
Bakın millet, sanırım bunu çalmışlar.
Olamaz. Meteorun merak uyandıracağını biliyordum ama birinin onu çalacağı hiç aklıma gelmedi.
Ha, benim de gelmedi. Sonuçta o bir kaya. Belki biri onu oturma odasına koymak istemiştir.
Olamaz. Bu, bu imkansız ama. Lütfen olmasın.
Ne oldu Periwinkle?
Aa, yok yok bir şey yok. Hayır bir şey yok.
Ha? Aa, hayır. Bahçemizde hiçbir uzaylı yok.
Ay olamaz. Onu çalmış. Ama neden?
Çünkü bu yıldız tuzu parçası beni kurtaracak Periwinkle.
Aa!
Evet, kurtaracak.
Bana yalan söylediniz. Yalan söylemek yanlıştır. Aa!
Periwinkle, bu taş çok özel. Gerçekten çok özel. Şuna bak. Bunlar senin sebzelerin Periwinkle. Bunları sen yetiştirdin.
Aa!
Sen gittikten sonra boyları iki katına çıktı. Daha sonra da büyümeye devam ettiler.
Aa!
Bu taşın çok güçlü bir elektromanyetik etkisi var.
Aa!
Bu yüzden bütün sebzelerini çok hızlı büyütüyor Periwinkle. Ufacık bir dokunuşta sebzeler inanılmaz büyüyorlar.
Aa! Ay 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 ay.
Yaptığım bütün araştırmalar, büyütücüler kesinlikle bu meteorun gücüyle karşılaştırılamaz Periwinkle.
Hı?
Rüyalarım sonunda gerçek oluyor. Evet, tanınmayan Great Berry sonunda bütün dünyada tanınacak. Ama, ama bunu yapmak için dört gün içinde çok fazla sebze yetiştirmemiz gerekiyor.
Yeni sebze festivalinden mi bahsediyorsunuz?
Harika sebzelerimi yüksek fiyatlara satabilmem için en uygun fırsat. Eskisinden daha çok yardımına ihtiyacım var Periwinkle. Gerçekten güvenebileceğim tek kişisin.
Ama, ama siz çaldınız onu.
Hayır, onu yalnızca sizden ödünç aldım. Ve söz veriyorum, sebze festivalinden hemen sonra size geri vereceğim. İnsanların harika sebzelerimi gördüklerindeki halleri izlemek için sabırsızlanıyorum Periwinkle.
Ma.
Hmm.
Ha.
Ha!
Zinya teyze, seninle gelemeyiz. Yapacak çok işimiz var. Odamızı toplamalı ve bahçeyi sulamalıyız. Değil mi?
Hı hı. Hı?
Öyle olsun, o zaman sonra görüşürüz.
Tamam, hadi başlayalım.
Gidelim Bramble. Periwinkle işleriyle uğraşıyor olmalı. Onun sebzelerini görmek için sabırsızlanıyorum.
Bu çok tuhaf. Çocuklar deliği kapattıklarından bu yana toprak geçirgen olmasına rağmen suyu hiç emmiyor.
Merak ettiğin bir şey varsa Doktor Greatberry ile konuş.
<laughs> Tıpkı lahanaya benzedin.
Sen kendine bak.
Sessiz olun. Uzaylılarla bağlantı kurmaya çalışıyoruz. Oyun oynamıyoruz. Bu başlıklar çok uzaklardaki sesleri duyabilir. Yani uzaylı tavşanlar aynı frekansı kullanırsa onları duyabileceğiz.
Aa!
Uzay tavşanları, uzay tavşanları. Biz dünyalı tavşanlar sizinle temasa geçmeye hazırız. Bize bir işaret verin.
Bunlar onlar, bunlar onlar. Bir ses duydum.
Aa, hayır. Ses şuradan geliyor. Aa! Aa!
Ha?
Ah, ben de gerçekten de çok Bu çok ilginç.
Olamaz. Gerçekten nasıl bu kadar gelişti?
Harika.
Bu yetenek dostlarım küçük bir sırla desteklendi.
Ben de bir tane istiyorum.
Yo, Olamaz. Ama bu nasıl oldu Periwinkle?
Evet, bir tane.
Aa, çok yakında öğreneceksin babacığım.
Bu senin için Agatha.
Teşekkür ederim.
Şimdi değil küçük çırak. Sohbet zamanı değil. Gel, yardımın gerekli.
İstiyorum.
on kilo domates
Sen de alsana canım, çok güzel görünüyorlar.
Ben de.
Bunu gördünüz mü doktor? Bana altı tane, üç tane domates Periwinkle. Hayır hayır, sıranızı bekleyin efendim. <laughs> Meteora teşekkür etmeliyiz asıl. <laughs> Köylüleri sırrımızı açıklamak için sabırsızlanıyorum. Çok şaşıracaklar.
Anlatmamaya karar verdim.
Ha, ama ama neden?
Neden işler bu kadar iyiyken anlatayım. Büyük bir dev sebze çiftliği operasyonuna başlayacağım. Bütün dünya harika Great Berry sebzelerini konuşacak. Büyük Great Berry. Senelerimi bu işte uğraşarak geçirdim. Bu bilimsel başarının gökten geleceğini asla tahmin bile edemezdim.
Ama ama bu yanlış bir şey, adil değil. Köylülere her şeyi anlatmaya söz vermiştiniz. Eğer siz anlatmazsanız ben anlatırım.
Hı? Bunu bana yapma Periwinkle. Bu arada bir hırsızlığa ortak oldun. Senin yerinde olsam konuşmazdım. Hmm.
Tamam, son bir kez daha deneyelim. Çünkü şimdiye kadar tek yakaladığımız kuş pisliği.
Ve de kulağımıza esen rüzgar. Bu sefer işe yarayacak. Bu sefer bize cevap verecekler.
Ha?
Aa, aa, olamaz. O da neydi?
Belki de bu uzayda merhaba demektir.
Hayır, bu babam.
Yok, hayır. Bahçıvanlık hayatımda böyle bir şey hiç görmedim. Bunları dün ekmiştim. Hiç anlayamıyorum. Bakın, sanki toprak zehirlenmiş gibi.
E sen onları meteorun düştüğü yere gömdün. Belki de o toprağa bir şey yapmıştır. Olamaz mı?
Evet, olabilir. Belki de o şey bitkilerin büyüme mekanizmasına etki ediyordur. Belki de bundan daha kötü zararlar verebilir. Onun hakkında pek bir şey bilmiyoruz, değil mi?
Ama baba, onu çalan kişinin bilmesi gerek. Şu bitkilere olana baksana. Yani onu uyarmalıyız.
Haklısın. Çocuklar, hadi bütün köye işaretler koyalım.
Evet.
Hı?
Aa,
Neden böyle dedin?
Aa, hiç bilmiyorum.
tatlım. Birden haşlanmış mantar gibi soluklaştın. Zor bir gün geçirdin herhalde. Belki de biraz elmalı çörek sana iyi gelir. ha?
Ben hazırım.
Yardımın için sağ ol Papilio. Bütün bu afişleri tek başıma asamazdım. Şimdi ormana gidip bu taraftaki bölüme de yapıştıracağım.
Ben otuz tane yaptım. Siz de yetmiş tane. yüz tane yeterli değil.
Ona ihtiyacımız olduğunda Periwinkle ortalarda yok.
Hayır, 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 hayır. Bu gece yardım etmek için çok yorgun. Ona ben gidip yatmasını söyledim.
Ah, buna inanamıyorum.
Ha?
Başardım. Onları duydum. Gökyüzündeydiler ve size mutlu olmadıklarını söylememi istediler.
Mutlu değil mi? Ama neden?
Aslında tam olarak mutsuz olduklarını söylemek zor tabii.
Periwinkle.
Eğer Dandelion beni duymamış olsaydı size asla anlatmazdım. Çünkü Doktor Greatberry değişmiş olsa da onu hala, hala çok seviyorum.
Başardık. Bay Greatberry'den sebze alan herkesi uyardık. Onlara dokunmamalarını söyledik.
Başta yenilebilir gibiler. Ama önemli olan birkaç saat içinde çürüyüp gidiyorlar.
Öyle mi? Ama Doktor Greatberry'de kalan sebzeler hala iyi durumda.
Görünüşe göre meteorun bitkiler üzerinde çok büyük bir etkisi var. Ama yalnızca ona yakın olduklarında. Sanırım meteor uzakta olduğu için senin bahçen de yakında çok kötü duruma gelecek.
Ah, ben şimdi doktorun evine gidip Ona bu saçma sapan deneylerine bir son vermesini söyleyeceğim.
Hayır, lütfen yapmayın. Şu an çok mutluyum. Onun hislerini incitmek istemiyorum. Ha, galiba bir şey buldum.
<laughs> Harikayım, ben harikayım. Birkaç gün içinde bütün dünya Great Berry'nin sebze ve meyvelerini yiyor olacak. Ah. Ah. Bu saatte kim gelebilir ki?
Bip bip, Great Berry, dünyalı dost. Sende bize ait olan bir şey varmış. Onu almaya geldik biz.
Siz de kimsiniz ve neden bahsediyorsunuz? Bende bir şey yok.
Evet, sende bize ait bir taş varmış. Bip bip, uçarken biz onu kaybetmiştik. Onu, onu geri almamız gerekiyor. Bip bip bip. Çünkü o olmadan yaşayamayız. Bip, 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 bip.
Onu bizden çaldın ve bu çok kötü bir şey. Bip bip ve zip.
Dandelion.
Ne var?
İşte burada. Hayatımı değiştireceğini sanmıştım. Ama eğer sizinse onu almalısınız.
Bip bip, Great Berry iyi bir dosttur. Sen gezegendeki en iyi doğa dostusun. Bir şeyler yapabilmek için bu taşa ihtiyacın yok. Bu arada bip bip, sana biz bunu veriyoruz. Bip bip bip. Bip.
Hmm, Doktor Greatberry, size evrendeki en iyi bahçıvan ödülünü veriyoruz. Sizi tebrik ederiz. İmza uzaylı tavşanlar. Bekleyin, gitmeyin. Tamam, ne yapalım?
Aferin, harika, aferin.
Al şunu baba.
Hı?
Bu kostümleri önümüzdeki festival için saklamalısınız.
Hmm.
Birincilik ödülü fikrin harikaydı canım. Doğrusu hiçbir şey ona bundan daha iyi gelemezdi.
Hmm.
Ha.
Hmm.
Hmm.
Hmm. Hmm.
Ha.
Ah.
He. He. Hmm.
Hmm. Hmm.
Yum, yum, yum. Aa, bu havuç, bu havuç harika. Teşekkür ederim Doktor Greatberry. Bahçemizi siz düzelttiniz.
Teşekkür ederiz doktor. Söyler misiniz, bütün o dev sebzelere ne oldu peki? Sırrını hepimizden saklamayı başardın.
Dandelion'ın sebzeleri daha küçük olabilirler ama şuna emin olun ki tatları kesinlikle benimkilerden daha güzel. Benim gibi bir doğa sever o iğrenç şeyleri üretmeye kesinlikle devam edemezdi.
Ay şey, bazen sırlar sır olarak kalmalı ve bazen de kalmamalı. Öyle değil mi Doktor Greatberry?
<laughs> Biliyor musunuz Doktor Greyberry? Eğer uzayda tavşanlar olsaydı annesi de benzerlerdi. <laughs> Öyle değil mi? <laughs>
<laughs>